Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. on dört Nisan Elazığ yarış tahminleri ve analizlerimizle beraberiz. Elazığ'ın hepinize şans, uğur, sağlık getirmesini dilerim. Şansınız bol olsun. Gerek kendi çalışmalarımızla gerek saha içerisindeki arkadaşlardan aldığımız bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Siz her zaman söylediğim gibi tuttuğunuz atları yazın arkadaşlar. Yani biz tuttuklarımızı aktarıyoruz. Bildiklerimizi aktarıyoruz. Siz tuttuklarınızı yazın. Zaman zaman bugün Adana'yı veremedik. Zaman zaman bazı yarışları veremiyoruz. Bu aklınıza hiçbir şeyi getirmesin. Kendi atlarımız var. Başkalarının atlarıyla ilgileniyorum. Artı altılıya çok çalıştığım zaman yorgun düşüyoruz. Bunun için çoğu zaman es geçebiliyoruz arkadaşlar. Yani hani ben başka bir oyunum yok. Bu işi bir menfaat bekleyerek de yapmıyorum. Onun için zaman zaman çok yorgun olduğum zaman yapamıyoruz. Yani bakamıyoruz. Çünkü çok yorgun gerçekten düştüğümüz zamanlar oluyor. Bizi dinlerken, bizi izlerken arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım sizlere doğru atlar aktarabiliriz, faydalı olabiliriz. Elazığ'da bugün sekiz koşuluk bir yarış programı var. Birinci koşu saat on yedi on beşte. Altılı Ganyan günün üçüncü koşusuyla saat on sekiz otuzda başlıyor. Altılı Ganyan birinci ayağı şart bir. üç yaşlı Arap tayların bin metre bir yarışı. Tüm tayların ayağını düz basmasını diliyorum Allah'tan. Kazası belasız önce çıksınlar. Yarış çok, yarış bitmez. Bu yarışta ilk şansı dört numara Pablo. İkinci şansı beş numara Sarı Yalçın. Üçüncü şansı altı numara Sedir Tepesi. Sırasıyla on bir numara Ütücü Can ve yedi numara Seven Dost diyorum arkadaşlar. Siz tuttuklarınızı yazın. Ben tabi tayların bir çoğunu tanımıyoruz, etmiyoruz. Bunlardan biri, tanıdığım taylardan biri beş numara Sarı Yalçın. Kendi bloğumda kalıyor. Güzel bir tay maşallah.
Saydıklarım atları beraber değerlendirin arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı şart üç. dört yukarı Arapların bin sekiz yüz metre bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı sekiz numara Komet diyorum. Komet son Urfa kısa vadesi çok güzel. Kısa vadede ikinci kalmıştı. Geçen sene burada sezon sonlarına doğru başarılı yarışlar koştu. İkinci şansı iki numara Buğrahan diyorum. Buğrahan kışın da Elazığ'daydı. Elazığ'dan Urfa'ya yarışa zaman zaman gidip gelmişti. Çok iyi durumda arkadaşlar. Ben nefesten etkileneceğini düşünmüyorum. Sürekli idmanda olan bir safkan. Üçüncü şansı bu iki safkan bu gruba aslında yeterli geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ancak burada iki safkan her ne kadar son yarışları kötü olsa da kalitesi çok üstün olduğu için öneriyorum. Hani bunlardan biri dokuz numara Neşvan ve on bir numara Şenalp. Şenalp'ın önceki senelere baktığın zaman Elazığ'da çok başarılı yarışları var. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Tabi dediğim gibi bana göre sekiz numara Komet ve iki numara Buğrahan bu yarışa yeterli gelir. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı iki numara Gündüz Kral diyorum. Gündüz Kral bence çıktığı gibi bitirebilir. Bitirmesini de beklerim yani arkadaşlar. iki numara Gündüz Kral derim. İkinci şansı beş numara Dağtepe. Üçüncü şansı her ne kadar son yarışları kötü olursa olsa da geçen sene Elazığ'da güzel koşan, sürekli meydinde ikinciliklerle ayrılan bir numara İlkay'ın oğlu diyorum. Yani tamam meydinde sürekli tabela yapıyordu, ikin, hep ikincilik serisine bağlamıştı. Ancak bu safkanların birçoğunu defalarca geçmiş. Yani ikinci olduğu zaman bu safkanların birçoğunu defalarca geçmişti. Bu safkanın Elazığ kumunda farklı koşacağını düşünüyorum. <clears throat> Ve son olarak dokuz numara Süzani diyorum arkadaşlar. Bu dört safkanı beraber değerlendirelim. Siz tuttuğunuz atları mutlaka yazın arkadaşlar.
Ben bu dört safkanı öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı kısa vade sekiz, dört yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre bir koşusu, Abdullah Şahin koşusu. Ben bu yarışta yedi numara Yıldızhan günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Elazığ'ı seven bir safkan. Kalitesi malumunuz tartışılmaz bir safkan. Ben yedi numara Yıldızhan'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Tabi başka yerde sizin tekiniz varsa, bir bankonuz varsa bu yarışı yıkmak isterseniz ilk olarak altı numara Wild West ve bir numara Silver Cloud derim. Bu safkanlar, ama ben yedi numara Yıldızhan benim bankomdur. Altılı Ganyan beşinci ayağı handikap on dört. dört yukarı Arap dişilerin bin yedi yüz metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta üç numara Özlatika son koşmuş olduğu yarışı bu gruptan daha üstün bir grubu geçen dört yukarı Arap dişilerin beş şartını kazandı. E, handikap on altısını kazandı. Pardon arkadaşlar. Yaklaşık on boy fark yaptı. Tabii o gün için kilosu elli bir buçuk kiloydu. Bugün için altmış bir kilo. Ama Özlatika'nın burada güzel yarışları olduğu için ben Özlatika'yı günün alternatif teki olarak öneriyorum. Rakip olarak bir numara Berfin Kız, altı numara Uğur Gülü, sekiz numara Gülçin Hanım ve iki numara Hazime Sultan derim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağı handikap on dört, dört yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum bir yarışı. Bu yarışta ilk şansı on numara Alay Bey diyorum. Alay Bey benim bloğumda kalıyor. Genel görünümü çok güzel. Elazığ'da yapmış olduğu galobu çok güzel. İlk şansı Alay Bey'e veriyorum. İkinci şansı iki numara Özdemir Bey. Özdemir Bey sürekli tabela içerisinde gezinen bir safkandır. Özdemir Bey diyorum arkadaşlar. Üçüncü şansı her ne kadar son yarışları başarısız olsa da bir numara İstanbul Host diyorum. İstanbul Host malumunuz bir önceki sene Elazığ'da çok üstün yarışlar yaptı. Urfa'ya gitti, iyi koşmadı. Geçen sene geldi Elazığ'da yine güzel yarışlar yaptı. Urfa'ya gitti, yine kötü koştu. Tekrar sevdiği pistte Elazığ'a geri döndü. İstanbul Host diyorum. Dördüncü şansı altı numara Bay Rossi.
Sırasıyla on dört numara Keşti Briz, yedi numara Belavuz ve on bir numara Önüman Önüman Şov diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizi izlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.